Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle, e, Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Survival Games yedinci bölüm, yanında Talat ve Oğuz var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
E, size dediğim F P S'i hayvan gibi düşüren texture pack'le oynayacağım arkadaşlar bugün. Azıcık F P S düşüklüğü yaşıyorum ama ilk lan. Ah, hiçbir bok alamadım. Ya kaldım ben burada.
Ben rotaya gidiyorum.
Ben burada kaldım.
Aa, Oğuz bizim rotayı bilmiyor.
Talat neredesin?
Yardım edin. Yardım edin.
Oğuz hani bir tane ev var ya, oraya gidiyoruz.
Ben nasıl
Taş kılıç
Hangi ev?
çıkacağım buradan?
diamond buldum. Ali nerede kaldın sen?
Hop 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 hop, yardım edin, ben ortadayım, yardım edin bana.
Ha.
Nasıl edelim yardım?
Dur bak arkandayım. Görüyor musun beni?
Evet. Arkadaşlar bu texture pack'in kılıçları falan filan her şeyi güzel. Talat buradaki benim, beni öldürme.
Talat arkamızda adam var Talat.
Şöyle e, zincir falan, zinciri çok seviyorum bu texture pack'in. Ben direkt şey toplayayım.
İki tane diamond'ım oldu.
Talat yardım et, ölüyorum.
İki tane diamond'ım oldu.
Burada bir tane adam var. Ali gel şu adamı öldürelim.
Geldim bir dakika.
Oğlum kılıcı var mı?
Var var. Ali'nin var. Senin adamı yok. İtemlerini bana atsanıza, benim hiç itemim yok bir tane bile.
Bende üç tane golden apple var.
Al kaskı da.
Hiçbir şey yok bende.
Taş kılıç buldum, dört tane golden apple'ım oldu.
Bende iki apple var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle kılıç ve yay bayağı şekil yani. Al Oğuz, Oğuz.
Bir tane daha diamond buldum.
Ee, al sana pantolon atacağım. Al, attım.
Neredesin? Ha.
Gençler üç tane diamond'ım var. Oğuz al şu taş kılıcı.
Bana bir kılıç var mı?
Oğuz.
Kılıç var mı?
Tamam.
Gel.
Ha.
Ben sana dur. Ee, şunu al.
Bende stick var Talat.
Dur ben iron set oldum. Bir dakika sana kılıç da atayım.
Tamam. Ben gidiyorum abi rotaya.
Şöyle iki.
Buradan atlayın zaten Talat. Talat öğretti zaten şu ileri gitmeyi. Ben normalde geri dönüp başka yere giderdim yani.
Hop hop. Talat bende stick var, sende stick var mı? Atayım mı sana yani diamond kılıç yapman için?
Var var. Yok yok gerek yok. Gerek yok.
Nereden çıktınız?
Hadi.
Ben rotayı bilmiyorum.
Talat evden bir tane de bir tane daha diamond çıkarırız.
Otoparktan direkt geldim. Double chest'le eve gittin değil mi?
Aynen.
Klasik rota.
Buraları hep. Aa, bir tane daha diamond çıkardım. Talat bana diamond atar.
Tamam gel ortaya. Gel ortaya direkt.
Ortaya niye geleyim abi? Ben rotada crafting var ya.
Ha doğru.
Oraya gelin yani.
Talat yemeğe ihtiyacım var yok değil mi?
Bilmiyorum var mı?
Yok yok.
Yok galiba.
Benim dört tane gapple'ım var.
İnşallah inşallah bir şeyler çıkar artık. Beyler ben set oldum yani. Tek kaskım eksik.
Ben iron setim. Diamond kılıç yapacağım birazdan. Adam gördüm. Ali sen misin? Sensin.
Aynen sizsiniz, buradan geliyorsunuz.
Bir diamond daha buldum.
Ee, tamam. Ben bir tane daha çıkarabilirsem buradan. Hadi. Ah, çıkaramadım. Ee, seni set yapacağım Oğuz, gel buraya.
Çıksaydı Oğuz'a da bir kılıç.
Oğuz aşağı in.
Neredesin?
Buradayım bak, ismimi gör, ismimi gör.
Stick.
Hani? Ha şuradasın, tamam.
Gel.
Beyler buradayım. Arkadaşlar F N S'i de göstereyim mi size? Yani çakmak. Baya güzel böyle. Böyle yanıyor ama. Gördüğünüz gibi taş kılıç. Bu efektler falan. Hadi gelin, ben aldım onların hepsini. Buraya da boş item. Aa, bende şey varmış. Diamond'ını bekliyorum Talat. Diamond atayım.
Al.
Siz evin içinde misiniz, dışında mısınız?
Aynen içindeyiz içindeyiz.
İçindeyiz, içindeyiz. İçine gel.
Tamam. Ben kendime bir Diamond Sword.
Burada bir kapı var.
Ee, arkadaşlar Diamond Sword da böyle mavi gördüğünüz gibi.
Bak, ismimizi bul gel işte.
Bu da güzel baya.
Gelin Ali, sen şu Golden Apple'ı al.
Al. Bir, iki.
Oğuz sen de şu Golden Apple'ı al.
Ayakkabılar. Şunlar şunlar bunlar.
Dur Oğuz, sana da Iron kılıç yapalım.
Iron. Bende bir tane var Iron, al. Bende üç tane Gapple var.
Oğuz.
Şöyle atalım şunları.
Ben şu evin üst katındaki chestleri almaya gidiyorum.
Lan tüm çöpleri bana atmayın lan.
Çöp değil lan, Iron kılıç at- attım.
Tamam. Tamam. Lan.
Lan Iron kılıcı mı attın yoksa yere?
Yok yok.
Şu üst kattaki chest'i alacağım.
Tamam abi. Bu oyun da rahat bizde yani. Ben dışarı kolluyorum. Siz takılın evde. Çıkınca haber verirsiniz.
Üst katta başka chest var mıydı ya? Tam olarak hatırlamıyorum burayı.
F N S elmas kılıç bu e, Golden Apple da baya güzel arkadaşlar. Renk değiştiren bir Golden Apple'ım var.
Oğuz seni de set yapacağım.
E,
Üzerinde şey var mı? Heh, gel al bunu.
arkadaşlar göstereyim size hatta bu texture pack'i.
Oh mis gibi.
Şöyle e, Sıcağız Animated Default Edit bilmem ne bilmem ne.
Bana da bir diamond kılıç bulsak.
Hapus Client.
İşte diamond arıyorum. Bir tane diamond bulursam.
Al sen, yayı var mı sende, ok var mı? Ok atabilirim bende.
İkisi de var.
İyi tamam.
Bak o, o chest'te yay vardı, onu al.
Bende var.
Tamam.
E, arkadaşlar bu iki texture pack'i de kullanabilirsiniz ama bunu çok önermem yani, ben bunu çok beğendim e, sayılmaz. Hapus Client Zip ve Swaps Animated Default Edit'i kullanabilirsiniz yani, ben bunu da çok sevdim abi. Zırhlar da böyle güzel yani. E, F N S'dir şeydir. Hadi şimdi oyunu kazanalım.
Ali nerede olduğunu öğrenebilir miyim?
Ben mi?
Evet. Biz havuzdayız şu anda.
Aa, şurada adam var. Adam var. Sen misin yoksa Talat?
Havuzdayız.
Aynen sensin.
Kim aynen. Oğuz kayboldu.
Ben buradayım.
Oğuz evin içinde.
Tamam. Gelin. Havuza bakalım. Diamond çıksın. Heh, Oğuz diamond buldum sana da.
Tamam at.
Bu arada arkadaşlar
Stick var mı sende?
Al.
e, videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Var. Gel. O ben değilim. O ben değilim. Ben Wolverine'im bak.
Ben değilim. <laughs> Ben Steam mi gözüküyorum
Ha tamam.
Adam var.
sende?
Havuzda adam var. Havuzda adam var. Havuzda adam var. Bak bak bak, ismi gözüküyor bak.
Aha. Aha Optifine.
Nerede lan? Ha gördüm gördüm.
Arkandan adam geldi. Oğuz, Oğuz arkandan da adam geldi.
Benim benim arkamdan adam mı geldi?
Oğuz, Oğuz sen değil misin oğlum?
Hayır, o adamlar kapışıyor.
Dur beni, beni oklamayın.
Ali seni bul.
Ben gezeceğim onu.
Kaçamayacaksın dostum.
Oğuz çabuk gel.
Yapıl yedi. Yapıl yedi.
Arkanızdayım.
Blok it, blok it. Abi chest açtım. Hop ölüyordum var ya.
Öldürdüm. Burada crafting table var mı?
E, Talat kaç diamond'ım var?
Bilmiyorum.
Kaç diamond'ım var?
Benim mi hiç yok şu anda.
O sende iki tane mi var?
Oğuz'a at.
Neyden?
Oğuz'da dört tane olması lazım.
Diamond, diamond.
Dört tane diamond var Oğuz'da.
Aynen, bende dört tane diamond var.
İki tanesini bana atsana.
İki tane mi?
Aynen.
Al.
Ben bir tane daha diamond bulursam ayakkabı yapacağım kendime.
Oğlum bu el ne kadar diamond çıktı? Dur ben şu chest'e de bakacağım.
Aynen. Ondan da diamond çıkar.
Crafting table.
Crafting ortada, ortaya gidebiliriz. Ortadan çok uzak değil burası.
Bir dakika chest'leri toplaya toplaya gidelim de ne kadar diamond.
Ha şurada adam var, chest'e bakıyor lan.
Koş, nerede?
Burada burada bak bak. Aa lag lag girdi bir dakika. Hala orada adam. İçeri giriyor.
Neredesin?
Dur, şu karşı taraf.
Havuzda havuzda.
Tamam. Aa burada.
Girdi girdi içeride içeride.
Aa gördüm.
Burada burada.
Alırız bunu da. Ben seni şeyleyeceğim. Ee, şeyleyeceğim nedir ya?
Kovalayayım mı?
Hızlıca.
Kovala kovala. Aynen. Diyeceğim.
Ben adamın önüne doğru geliyorum şöyle.
Ay ağzım.
Yaktı beni ya.
Beni de yaktı. Vurdum kritiği kafasına.
Kardeş havuza giriyorsun da ne yapıyorsun? Al işte beni de yaktı.
Adam kaçtı mı?
Aynen.
Hayır.
Burada.
Kaçmadı, biz peşini bıraktık.
Şu anda şurada.
Aa, go.
Elinde çakmak var. O çakmağı kullanmasa. Şimdi olta çek. Heh, vur Ali.
Hı. Böyle zıplayıp vurayım ki kritik olur.
Tam arkanızdayım.
Ya hay ağzını. Abi yak.
Ya beni de yaktı. Kovalama adamı, kovalama. Bırak.
Hasar vuruyor.
Çakma bitti.
Oğuz arkanda değiliz.
Aa çakma bitmemiş.
Kafa attı.
Ya hala elinde çakmak var bunun ya. Bu nedir ya?
Bak bak. Adam kaç tane çakmak çıkarmış.
Adam sınırsız çakmak yapmış. <laughs> Sınırsız çakmak.
Olabiliyor. Gelin ortaya gidelim. Ee, Oğuz'a da bir Diamond Sword yapalım. Şöyle şunu şöyle hop. Bunu böyle alalım. O adamdan Diamond çıkarsa süper olur.
Ortaya.
Nerede?
Ortası nerede?
Gel gel. Kovala.
Ortaya gidelim.
Kovalamayalım. Şurada işte gel. Direkt ortaya.
Ne tarafta Talat?
Aa adam var, adam var gel.
Şunları da şuraya çekelim aynen.
Geldim geldim.
<laughs> Ha çaldı. Çalamadı.
Hayır çalamadı.
Çalamadım.
Çalamadı ben.
Gelin gelin.
Bundan bir tane diamond çıktı. Aha biri öldü.
Talat at bana, at bana diamond at bana.
Çok lag var ya.
Gel, gel ortaya gidelim.
Bende o kadar lag yok.
Yalnız açtığım her chest'ten ben iron set çıkardım.
At bakalım.
Tamam.
Çöplerinizi şu benim attığım yere atın.
Dur. Anam diamondları attım. Şimdi şunları,
Yakacağım ha burayı.
şunları nasıl ayırabiliriz? Tamamdır. Çok yavaş yapıyorum ya. Şunları da atalım şöyle.
Lan çöplerinizi oraya mı atın dedim ben size.
Aa adam, adam var, adam var. İleride adam gördüm.
Nerede?
İleride. Şurada. Bak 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 yandı.
Kovalamayalım bence. Ortada duralım.
Aa V S atıyorlar. Dur.
Oğuz gel.
Dur geliyorum.
Birinin canı mı?
Aa dön ortaya dön.
Aa sandıklar yenilendi.
Ortaya dön.
Sandıklar yenilendi. Sandıklar yenilendi.
Oğlum ortaya dönsek ne olacak?
Da Oğlum diamond ayakkabı falan yaparız.
Setiz ya. Adam Do ortadan diamond çıkmayacağına adım gibi eminim.
Al çıktı.
Kaç tane çıktı?
Bana da çıktı.
Bir tane çıkardım şu an. İki.
Tamam.
Tam bitti chestler.
Topladık hepsini.
Şunlara adam kaçtı zaten. Üçlü timiz <laughs> her türlü alırız. Şu oltayı da şuraya çekelim. Şunu şuraya. Şunu şöyle. Tamamdır. Şunları sen burada.
Oh. İtemleri bugla suyun içine sokacağım. Ali geliyor.
Aa girdim abi.
<laughs> Ha giriyorlar lan. Hayır.
Ne vuruyor lan?
<laughs> Yumruk attım Talat o kadarcı.
Ben, ben klasik, klasik gözcü kuleme çıkıyorum.
Lan kim oltalıyor?
<laughs> Banyomuş.
Oltalama lan, atılacak serverdan. CraftRise'ın o şeyi çok sıkıntılı ya. O sen biliyor musun onu?
Oltalıyorsun şey diyor,
Hayır.
Birini oltayla vurduğumda
e, hile kullandığınız için.
Lan! Aşağı attı ya.
biri oltalandığı zaman hile kullandığınız için atıldınız diyor.
Bekliyorum. <laughs> Optifine açıp etrafı izleyin şimdi. Veya gelin beyler, e, rotamıza tekrardan gidelim.
Ben bir ara
Belki size sizin birinizi o
hadi Diamond Chestplate yaparsak.
Lan ben o kadar yeniden yukarı çıkmıştım ya.
Diamond Chestplate yapan oh oh.
<laughs> Var, ben gördüm.
Aynen ben a, oğlum aynı oyundaydık. Hatta videoda mıydım? Videoda mıydım?
Koş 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 koş.
Lan busla.
<laughs>
Ben neden aldım bu hikayeyi?
Ok yapacak malzeme bulursanız. Ben bir tane daha diamond buldum.
Hadi bir tane daha. Bulursunuz herhalde yukarıdan ya. Sonra eve tekrar gidelim.
Yalnız ben beş tane golden apple buldum ben.
Bende iki tane var.
Bende üç.
Bende altı oldu.
Gel lan buraya.
Talat bir tane atsana.
Seni yumruklayacağım. <laughs>
Ben eve doğru gidiyorum.
Ah burada kaldım. Bu oyun kesin bizde de uzuyor oyun ya. Ben kendimi öldürsem mi acaba?
<laughs> Niye öldürüyorsun lan?
Deathmatch başlasın diye.
Talat gel buraya, seni yumruklayacağım.
Deathmatch'e iki dakika kaldı ya.
T'ye.
Talat kesin kesin pantolon yapacaksın bak diyeyim. Nereye gidiyorsunuz oğlum?
Double chest'e.
Ben bu eve gireceğim. Evden kesin diamond çıkacak. Aa, ah, yapı buldum. Hem daha.
Ok buldum.
Ok buldum. Hadi yapıl. Ee, diamond chestplate.
Aha diamond buldum.
Ah!
üç tane.
Alamadım.
Oğuz yumruklama artık. Aha dört tane diamond'um oldu. Oğlum her açtığım chest'ten diamond çıkıyor.
Çocuğa bak ya.
Aha beş tane oldu.
Benim de bir tane var.
<laughs> Abi beş tane diamond. Kapı açma sesi geldi.
Benim o.
Ali'dir.
sekiz tane golden apple.
sekiz mi? Bir tane atsana, bir tane atsana.
Evet.
Ne yapacaksın sekiz tane yapıl ya?
Bana da bir tane at.
<laughs> Yiyeceğim. Bunun deathmatch'i var yani.
Bana da bir tane at. <laughs> Bana da bir tane at.
Oğlum kesemeyeceğiz ki. Oğuz Timur Talat'a saldıralım bence.
Bak öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok şimdi.
Let's go my friend.
Oğuz, Oğuz dört tane golden apple sana atayım. Ali'yi öldürelim. Kabul mü?
Götler.
<laughs>
Hadi. <laughs>
Ali en son Oğuz'la team oluyordu.
yirmi beş saniye var. yirmi beş saniye var. yirmi iki.
Zengin olan kazanır kardeş. Dur ben kendime bir tane bot yapayım derken yapamayacağım.
Herkes birbirine dalaşsın he.
Kim gördü ki aslında? Neyse. Talat sen de bot yap. Aslında biz sen bana atsaydın diamondları, ben de sana atsaydım veya birimize atıp chestplate <laughs> yapabilirdik.
Chestplate.
Ama o chestplate attığımız ölümsüz olacaktı işte.
Aha. Başlıyor.
Merhaba.
Bende olsaydı o chestplate var ya, beni hayatta öldüremezdiniz. sekiz tane golden apple.
Tamam, şu adamı öldürelim.
Beni de öldüremez.
Öldürelim sonra kapışalım.
Tamam.
Direkt kafasına geçireceğim bak, headshot. Boom headshot. Bana attı biri ok. Ok.
<laughs> Ben yanlışlıkla bu tutturdum.
Tutturdum bir tane. Katniss mi geliyor?
Bir kalbi kaldı.
Katniss. Katniss No fuck.
Öldü.
Şimdi dur. Kim kimle kapışıyor şimdi?
Şimdi önce bir iki kişi birbiriyle kapışsın. Tamam gel sen de kapışalım.
Siz kapışın, siz kapışın.
Dur bir dakika dur dur. Golden Apple diyeceğim. Dur bir dakika dur lan dur dur dur.
Talat Golden Apple'larını bana saklıyor. Bakalım kim alacak? Oğuz mu alıyor? Oğuz mu alıyor?
Lan lag girdi dur dur dur.
Talat makroyu bastı. <laughs>
Okluyor okluyor.
Hadi hadi Oğuz. Hadi yapabilirsin. Hadi vur kafasına.
Git git oğlum. <laughs> Hayır ya.
Öldü.
üç iki bir.
Dur bir dakika Golden. Dur lan dur dur Golden'ları alayım. Heh. Canım bir fullensin.
Abi uzun zamandır M C oynamıyorum. Ne yapayım ben şimdi?
Dur bekle. Aa daldı lan direkt.
Ali'nin planı vardı oğlum bak. Biz ilk Ali ile kapışmamız lazımdı. Ali bak ikinci yapıyor bunu.
Ah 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 canım azaldı.
<laughs> Gel buraya, gel buraya.
Kaçıyorum. Kaçıyorum. Bir yarım kalp. Yarım kalp.
Katniss.
Okluyor.
Katniss.
Ah yarım kalp. Ah öldüm be.
Katniss. Katniss.
Bak bir daha sana bunu yaptırmayacağım. Hep free konuyorsun.
<laughs> Ne free lan?
Hep free konuyorsun.
yirmi bir canı olmadı mı Talat? yirmi bir canı oldu, öyle saldırdım.
Bana ne bir...
Yürü git.
Ama senin yirmi dört şimdi.
<laughs> Onun yirmi dört canı vardı.
Bana ne?
üç üç iki bir <laughs> diyorum ya. Ee, arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Aşağıdan videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere.